Evet arkadaşlar, yeni video ile yine karşınızdayız. Bugün dondurma yemeye gidiyoruz. Ee, oradaki dondurmaları çeşitlerini sizlere göstereyim. Yani e, hava daha ısınmadı ama burada dondurma sezonunu açtık. E, tek sevdiğim yer zaten orası. Başka yerde dondurma yemiyorum. Bir defa yemiştim Friedrichshafen'e gittiğimizde. Daha dedim başka yerde dondurma yemem. Anca burada yerim. Kış da olsa yerim dedim ve açık, şimdi açtılar orasını. Orada gittik. Bugün siftah yaptık. İnşallah her hafta devamı gelir. Hadi videomuza geçelim. Uykumuz geldi vallahi. <laughs>
Hatta orada çok güzel on dört milyon ateşin gidecektik ya.
Ne, gittikten sonra mı?
Bu restorana giderken yolda.
Ya alırsın gene gel. Ben sana diyorum zaten her zaman. Al gel diye.
Çok gözüm kaldı.
Burası solaryum. Bak bak burayı yaz kış çalışıyor bu. Korona varmış yokmuş şey yapmıyor. Dinlemiyorlar hiç. Ha. Ne yaptık? Gezdik beş dakika geldik yine.
Sen zaten gezmiyorsun ki be ya.
Ben ne gezeyim, sen şu dondurma dedim de sen oraya gideceksin dedim. Ben şey yapamadım. Ama neyse. Devamı gelecek yani. Ha burası Burası kimler çalıştırıyor biliyor musun? Bu pizzeria'yı burada. Nerede şu pizzeria'yı? Ha? Hintliler çalıştırıyor. Vallahi Hintliler çalıştırıyor. Ben, ben de inanamadım. Saat altı mı oldu? Altı olmuş, evet. Hey, ich wollte nur sagen, rede mal, guck, jetzt.
Ha, danke.
Danke. No, war gut, jetzt. Lauf. So. Dankeschön. Jetzt gut, ja.
Ben
Önüne gelsen. Gel ya. Evet sevgili dostlar.
hızlı bağırma bağırma bilirim.
Bugün dondurma yemeye geldik. Niye var mı canım? Ne var bunda konuşmada bir şey yok ki. Yeni video ile karşınızdayız arkadaşlar. Biz sezonu açtık. Bak dondurmamızı aldık. Bugün dondurma yiyoruz. Ee, buradan da izin istedim kendilerinden. Hani bir video çekeceğim dedim. Sağ olsunlar bana yardımcı oldular. Ee, bir dondurma dükkanı. O İtalyanların işlettiği bir dondurma dükkanı arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Güzel bir yer. Sessiz, sakin. Şu an. Ama yazın çok farklı oluyor. Yazın çok farklı oluyor arkadaşlar burası. Yani şimdi de e, ayın yirmisine itibaren hani maskelerle bir e, ilgili bir duyumlarımız var. Hani e, havalandırması olan yerlerde aynı Türkiye'deki gibi hani maske e, kullanmayabilirsin. Öyle bir şey var. Biz de onu kullanacağız herhalde. Yani bugün dedik bir dondurma yiyelim. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yine şunu söyleme, belirtmek isterim. Yani benim yani ağız tadıma, damağıma uyan tek dondurmacı şu anki yediğim dondurma. Yazın başka bir yerlere de gittik. Oradaki dondurmalar da aynı İtalyan dondurması ama bunu yani erecek bir dondurmacı yok. Bir numara. Benim şahsım. Ama e, yani herkesin tabii ağız tadı farklı, damağı farklı dediğiniz gibi. Ben bir tek burada dondurma yiyorum, başka bir yerde yemiyorum. Güzel yer, temiz yer. Şöyle dışarısı.
Ciao.
Tschüss.
Äh, da läuft mit dem Gas.
Weiß, alles von YouTube.
Ja, okay, danke.
Ja. Really?
Aber nicht gut da.
Na, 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 ganz gut. So. Weißt, jetzt nichts, weißt, jetzt, jetzt nicht Sommer, Sommerzeit nicht, weißt, Winterzeit ist ja wegen das.
Peaching, Peaching
Okay, danke schön.
Ja, okay, danke auch.
Schönes Tag.
Ciao, ciao.
Danke. Ciao. Evet arkadaşlar, dondurmamızın fiyatlarını da gördünüz. Onu da çektik. Şimdi dondurmaları da gördük. Adamlar da müsaade ettiler. Onu da çektik. Yani bazı yerlerde müsaade de etmiyorlar. Şimdi şehir merkezine. Ya son bir iki haftadır havalar güzel gidiyor burada. Havalar ısındı. Tabii memlekette kar yağıyor ama burada havalar ısındı. on üç on dört derece yani. Bugün on altı on yedi dereceyi gördük. Onun için millet dışarı çıktı. Şöyle. Biz de çıkalım dedik. Biz de çıktık. Dondurmamızı da yedik. Şöyle arkadaşlar. Bak hep Ukrayna bayrakları hep böyle caddelerde, evlerde. Bu dediğim gibi arkadaşlar, daha önceki videolarda size söyledim. Yani bu şehir merkezinde sadece yabancılar var. Yani burada e, yani Almanları göremezsin. Almanlar kenarda köşede oturuyor. Yani pek Stadt'ın içine girmiyor. Bak, hep Ukrayna bayrakları. Yıllardır bu heykeli görüyorum ve inanamıyorum arkadaşlar. Şu heykel hani nasıl bir kafa yapısıyla yapılmış gibi anlayamadım onu.
Şu çantalara bak. altmış euro, yetmiş euro. Bunlar hepsi deri. Bunların yani e, şeyi var. E, ürettikleri bir tane şey var. Ne o? Deri e, yeri. O da su, suyun olduğu yer var. Böyle. Orada dövüyorlar bunları. Hani hakiki deri yani. Çantaların yüzde doksanı hakiki deri. Kendileri yapıyorlar. Kendileri üretiyorlar burada. Onlar satışını kendileri de yapıyorlar. Onun için ucuz. Bak boğaya bak yukarıda orada.